Bakın götüm götüm.
İki el sıktım çünkü düştü. Elime soktum.
Ay. Son bir 5 dakikaya al.
Ah.
Amına koyayım sen o adamı aldın ya hacı. Ben de böyle kalkanı çektim, götüm götüm gidiyorum. Diğeri kalkana vuruyor. Saklanıyorum. Tekrar <laughs> gidiyoruz. Evet. Kutuyu açarkenki halimi göreceksin. Bir sağa gidiyorum, bir sola, bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola. Kutuyla tango oynadım bildiğin.
Adam benim yüzüme roket attı lan o kuledeki. Keskin nişancı bakıyordum. O da keskin nişancı bakıyor sandım. Yüzüme attı roketi. Böyle yanımdan geçişini gördüm.
O roket harbiden ben oraya odaklanamadım biliyor musun? Kalkanı tutuyorum ya böyle adam vuracak diye.
Lan <laughs> şey diyorum ya. Mert lan roket attı bir de.
<laughs> Ben diyorum ya çekil adam vuracak seni falan. O şeyin orada.
Adam vurmuyor ki oğlum. Adam vursa gam yemem.
Yok yok.
Adam roket atıyor.
Orada çaprazda kaldık biz.
Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
Bir tanesi uçak pistinin orada, diğeri de şeyin. Evin orada. Türk Geop. Geop ne lan?
Soldier incoming.
Türk mü lan bizim takımdaki? J-Job. Ne yapalım?
Evet. Türk yazdı. Türk yazdı gördük.
Bu saatte biriyle tanışmaya gerek var mı ya?
Arkadaşını at ondan sonra yaparsın. Bu oyunda arkadaş güzel olur.
Zaten 30 saniye.
At sen at.
Nasıl atacağım?
Ama sonra
I'm under fire.
Atmanın yolunu bulamıyorum ama. Ha.
binaya git.
La adamın. Allah Allah. Profile giremiyorum. Neyse sen gir bakayım.
Nereden yaptın ki buldun onu?
Options tuşundan buluyorsun.
You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
Anladım.
Ha profil.
Nereden buldun oğlum onu?
Oğlum Options'a basınca çıkıyor dedim ya.
E tamam çıktı.
Ha.
Plunder. Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets.
Uzak seni bu arkadaşım buraya davet et.
Any y'all need this?
Hastaneye atlayalım gel.
Any y'all need this?
Neyse bulamadım.
Sen
Neyse bizimkini yalnız bırakmayalım bari. Rus mu bu? Rus. Evet.
Nerede o şey? Mavi.
Ben sarının peşindeyim, haberin olsun.
Maviye gel oğlum.
Supply box identified.
Hacı yeteneğine bak ya.
Marking location now.
Yaşını belli eder amına koyayım.
Siktir sizin yanınıza geldim. O çok uzağa atlamış.
Eğer oyunda iyi çıkarsa şey yaparız, arkadaşlık atarız.
Friendly UAV overhead.
Bu anların da videosunu koymayız YouTube'a.
Enemy team is tracking your position.
Oha amına koyayım. 1000 metre ne lan?
Allied cluster strike inbound.
Adam var. Rus'un önünde.
Amına sikeyim balon gibi. Efe buraya kutu attım.
Got ammo here.
Ve balonu aldım.
Tamam.
Next objective located.
Falan burada da var. Falan istiyorum ondan.
Extraction is standing by. Mark an LZ for pickup. Allied cluster strike inbound.
Gel burada medikit kutu, can kutusu buldum.
Objectives updated. Move to the next location.
Hızlı kutusu. Ben turuncu Rus'un yanına gidiyorum.
Efe gelsene bir şuraya. Lan gitme, gel gel. Sen Rus'un yanına git. Orada bir kutu daha var.
Çabuk falan gidiyor.
Aldım.
At şuna. La at balona.
Attım ben.
Bir daha.
Attım ben abi. Ben attım. Sen attın mı? Lan 58 bin.
Metredeki şeye gidebilir.
Bizim Türko nereye gidiyor?
Kanka 4 dakikamız var. Şu 200 metre gitmemiz lazım. Boşver.
Oyuncu yok önümüzdeki 50 metrede.
Bok var yok. Krallar
50 metrede mi?
Ay babalar
Para babaları. Dünyayı para babaları yönetiyor. Ben oradan uzarım ha, haberin olsun.
Rounds incoming.
Amına. Götümden vuruldum amına koyayım. Hainler beni götümden vurdu.
Kurtarsana beni. Dibine düştüm, arkandayım. Kurtar kurtar.
Ya niye adamlara bulaştın ki?
Ha.
On your feet.
Sik mesela da.
Koru.
Enemy UAV overhead.
Kutuyu buldum galiba. Çıkıyorum.
Evet, siktir. Aldım şimdi. Üst kat.
Oğlum sen demedin mi al diye?
Ha doğru, alalım. Ben başka normal mavi kutu sandım da olmaz. Evet. O hemen
Contract complete. All supply boxes located. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them at all costs.
adamlar burada var. Evet, kaçan zil.
Hostile dropping into the area.
Donla doldu adam.
Watch the skies.
Bizimkine yardım ettim buradan. Feci. Headshot. Şu son 30 saniye bir İşte bu yüzden kardeşimi sizi seviyorum. Nereye sıkıyorsun? Bir işaret at da göreyim da. Efe geliyor.
Be advised, enemy attack chopper incoming.
Lan.
Take it down and secure the cash.
Lan Efe şurada.
I got movement. I got movement. Contact.
Solda mı? Nerede?
Aldım işte onu.
Oo. Parayı verelim mi?
Balon var bende. Güvenli bir yere geç.
Ortadan vermeyelim. Ortadan verelim kanka. %20'den fazla yok. Kendimiz.
Lan ne oluyor? Efe ben şu an...
Ortaya gel hemen.
Copy. Helo is inbound for deposit.
Onlar buradan geri geldiler.
Efe ben ışınlandım.
Ne?
Yani oyun beni ışınladı.
Anladım. Tamam. Ben tekim yani.
Böyle bir hack kutusu açtı bana, tamam mı? Kutuya tıkladım. Bunu yaptı.
Helo is in position for your deposit. Bag set.
Size doğru geliyorum. Paramı bıraktım.
Oğlum sen bana bir şey yaptın mı? Baktın mı lokasyonuma neredeyim filan?
Biliyorum 1700 metrede siz bak.
Nasıl ışınlandı lan beni buraya?
Bak. Bilmiyorum. Bizim Türk'ün yanına gittin. Onu biliyorum sadece.
<sighs> Onda bir zaten.
Ya para bulun para. İşte.
Cargo secure. Bird is exiting the AO.
Bak. Ben size doğru gelirken oradan şunu alırım.
Cargo deposited. Good work.
Siz de bana doğru gelsenize. Yandaki diğer şeyi alalım. Kutuyu. Benim araba.
Solid copy. Bird is inbound for cash collection.
Get out of the way. I am the driver.
Araba lazım.
Buldum ben.
Yalnız sınırı geçmek üzereyiz, haberiniz olsun.
I will drive us.
Bu birinci olacağız demek ki.
Bizden önce geçen biri olmuş.
Zaten birinciyiz şu anda da.
Helo is in position for your deposit. Bag set.
Birkaç tane para babası kestik ya kanka.
You've hit a million. It can't be stolen.
Birinci olduk.
Aa!
Abi 1 milyon sahibi olduk bile.
Most wanted target survived. Good job.
Bir şey söyleyeceğim. Maksimum 5 tane can kutusu alınabiliyor. Bende şu an 8 tane var.
Ne güzel hazır zaman.
Nasıl öldü lan o?
Helo is coming out with deposit on board. Cargo is secure at base.
Ulan bazen durup bitkileri toplayasım geliyor amına koyayım.
Ha, craft'a yap kanka.
Valla.
Belki kendini güçlendirirsin.
Abi bazı beyaz bitkiler var ya.
Your teammate has been marked as a high-value target.
Şey sanıyorum o havuç ya da oregano gibi geliyor.
Keep them protected.
Bizim Rus oraya indi. Güzel. Al oğlum o parayı da. Al o parayı da ver şeye.
Alabilecek misin? Aldı valla.
Alır. Tam üstüne indi.
Valla ben öyle amele gibi koşturuyorum. Amına koyayım sınırı geçmeni de geç.
Solid copy. Bird is inbound for cash collection.
Bu sınırı geçmek değil, bu başka bir şey amına koyayım ya.
Aldı mı? Almış. Reis be. Helikopteri bile çağırmış. <laughs> Paramızı garanti altına alıyor bir de. Helal. Rekor kırdık oğlum. 1.4 milyon oldu.
İşin ilginç tarafı kendi rekorumuzu kendimiz kırıyoruz.
Helo is in position. Bag is set for deposit.
Yani evet. Zaten rekor bizim rekor.
İşte onu diyorum. Başkasına da kırdırmıyoruz.
Bir Türk'ün üstünde para var o kadar. O da 1000 levelde buraya yetişemez.
Cargo secure.
Niye bu arabalar kullanılamıyor?
Bird is exiting the AO. Cargo is secure at base.
Tamam, o da bitirdi. Sadece bende var.
Büyük ihtimal teslim edemeyeceğim ama ben de para alabilirim.
I'm driving.
Şöyle hemen belki.
İşaret koy bakayım, ben belki gidebilirim.
Yok sen hız gönderin. En yakın hız bak.
Copy that, I'm on it.
Ben tek gidiyorum şu an. 300 metre. Şuraya yatarım bilmiyorum. Belki de yetmez bana. 150 metre. Şu anda var ya yolun ortasından angut gibi koşuyorum. Bir sniper beni görse kafama vurur.
Benim sürem yetecek. Elime gelmeye başladı.
Sen arabayla falan mı?
Aynen.
200 metre, 150 metre, 120 metre, 100 metre,
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
90,
Görüyorum kutuyu.
80. Burası Efe Boz'un senin mi ne roketle adam aldığın yer.
Benim yer.
Ben burayı hatırlıyorum.
<laughs> Bak vurursun dedikten hemen sonra kafasına roket indirdiğim yer.
Hadi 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 aldım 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 aldım. Amına koydum.
Most wanted target survived. Good job.
Al beni gidek, al beni gidek, al beni gidek. Götür beni, götür beni, götür beni. Ezme sakın. Götür.
This seat's mine.
Sür, sadece sür.
They picked the wrong fight. Well done.
Oha 2 milyon mu topladı? Vurguna bak be. Aa.
Ama ne vurgun.
<laughs> 2 milyon. Göğüste de bir göz, Allah verdi iki göz.
He.